Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Zor mod serimizin e, altıncı bölümüydü galiba. altıncı bölümden devam ediyoruz. Bu arada bugün Wither keseceğiz. Ben canlı yayında arkadaşlar şöyle üç tane Wither iskeleti kafası bulmuştum. Ve bu bölümde onu kesmeye... Lan ne oluyor? Bu ne ya? Lan! Oha! Lan depo yanıyor. <laughs> Depo yanıyor. Depo yanıyor. Lan ne oluyor? Burası... Abicim gözünü seveyim. Ya arkadaşlar buraya bir tane çöp koydum. Harbiden patates olduk iyice ya. Bu ne kardeşim? <laughs> Arkadaşlar bunları falan canlı yayında yaptık. Eğer background'ı görmek istiyorsanız canlı yayını izleyin. Ha bu arada uçaktan da atladım yani. iki yüz bin abone demiştik. Uçaktan atladık kardeşim. Atladık mı? Atladık. Bak oyundaki <laughs> uçaktan değil. Yani biraz e, düşük bütçeli oldu ama olsun. Sıkıntı yok. Abicim şöyle e, şurayı bir kapatalım. Bu arada arkadaşlar serinin devamı için videoyu beğenmeyi unutmayın. Şöyle güzel bir beğeni atarsanız beni mutlu etmiş olursunuz. Çünkü bu seriye devam etmek istiyorum. Aynı zamanda canlı yayınlarda da devam ediyoruz biliyorsunuz. Bayağı güzel bir olaya gireceğiz. Hatta e, bu akşam da canlı yayın açabilirim arkadaşlar. Bir olaya gireriz. Şu gözlüğümüzü bir çıkaralım ya. Tamam, şu kulaklığımızı da bir takalım. Böyle saçma sapan bir giriş oldu ama olsun. Arkadaşlar canlı yayınları izlemeyenlere burayı göstereceğim. Bunu da canlı <laughs> yayında yaptık. Güzel bir evimiz oldu. Baya böyle e, havuzlu mavuzlu villa yaptık kardeşim. Daha ne olsun ya. Bu bölümde de Wither keseceğiz. Öyle golem spawn edip falan değil arkadaşlar. Ciddi ciddi Wither'ı tek başıma keseceğim. Yalnız aşağıda onu e, spawn etmem lazım. Yoksa burada spawn edersek her tarafı patlatabilir. O yüzden biraz sıkıntı. Ya böyle insanlar şey diyorlar bana. Abi işte Wither kesme taktiği var. Şuyu var buyu var kardeşim. Biz öyle taktik maktik uğraşamayız. Direkt ben Wither'ı olduğu gibi keseceğim arkadaşlar. Şöyle yapalım. Ee, şunu da şöyle kapatırsak herhalde. Bakayım bir. Evet oldu. Yalnız buraya bir... E, lan bunu koydum ama bu da yanar ya. Buraya bir olay yapmam lazım abi benim. Gerçekten bir olay yapmam lazım, yoksa harbi patates olacağız. Bu arada e, şöyle maden kısmına doğru inelim abi. Tamam mı? Aşağıda ben bu Wither'ı spamlayacağım. Öyle kalem malem falan bilmem ne spamlamadan öldüreceğiz kardeşim. Aşağı in. Evet süper. Bu arada <laughs> iki yüz elli bin abonede arkadaşlar saçlarımı sıfıra vuracağım. Gerçekten. Bak bu şaka değil. <laughs> Bunu cidden yapacağım. Yani ee, bilmiyorum, belki yine taklaya getirebilirim sizlere. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Ama bir dakika ya, hemen buradan yapmayalım bence. Şöyle şurayı kapatalım, kafamız karışmasın.
Biraz uzaklaşalım ya. Biraz uzaklaşalım. Şimdi bu dokuz blokluk bir yere e, spawn edeceğim ben bu Wither'ı. Lan oğlum. Dur şuradan girelim. Şöyle içeri doğru gir kardeşim. Gir kardeşim. Abi bak ciddi sıkıntı olacak ha. Ciddi sıkıntı olacak. Biraz daha içeri doğru gireceğim. Çok fazla uğraşmak istemiyorum. Wither'ı canlı canlı yiyeceğim. Aa bir dakika lan, yemek almadım ben yanıma. Aa çok kötü oldu bu. Neyse tamam, sıkıntı yok ya. Wither'dan korksaydık zor mod oynamazdık kardeş. Şimdi bak buraya. <laughs> Ya bu uçaktan attım. Arasak bulamayız, yemin ediyorum. Arasak bulamayız ya. Ee, bu uçaktan atlama videosuna çok troll yorumlar gelmiş arkadaşlar. Lütfen yani. Ben uçaktan atlayacağım dedim, atladım. Değil mi? Ama nasıl atlayacağımı söylemedim. <laughs> Ulan ya. Şimdi abi ee, şurada tamam mı? Ben o Wither'ı spawnlarsam direkt öldürürüm. Bak direkt yok ederim. Şurayı biraz daha açalım abi, tamam mı? Oha ne oluyor lan? <laughs> Harbiden Wither kesmeye geldik, diamond buluyoruz ya. Çok iyi değil be. Neyse tamam. Lan dur. Bu arada bu Wither'ı niye öldürüyorum biliyor musunuz? Bu Wither'ı öldürme sebebim bundan bir tane Nether yıldızı, Nether yıldızı mıydı? Öyle bir şey düşüyordu galiba. E, Fener için arkadaşlar. Uf. Oğlum. <laughs> Fener için e, bunu yok etmem lazım. Bak şu an ne yaptığımı hiç bilmiyorum. Kötü bir şey mi yapıyorum? İyi bir şey mi yapıyorum? Hazır mıyız? Hazır mıyız? Solo solo baby. Hay. Lan. Tamam dur. Bu bir patlayacak değil mi? Önce bir patlayacak. Önce bir patlayacak galiba. Okey. Gel. Gel. Taklaya geleceksin. Taklaya geleceksin. Lan. Lan. Lan bir dakika dur. Bu zehirliyormuş. Dur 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 dur. Kanka. Kanka. Dur. Dur. Hayvan gibi hayvan gibi şey yapıyorsun. Hayvan gibi şey yapıyorsun. Lan. Lan. Lan ne oluyor? Aa bir dakika. Şey oldu bu. Ne iş lan? Dur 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 dur.
Tamam, tamam, tamam. Keseceğim, keseceğim, keseceğim. Kafayı yeme, kafayı yeme. Lan, lan. Dur, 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 dur. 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 Sakin ol. Sakin ol dostum. İşte bu. <laughs> İşte bu. Lan dur bir dakika. Yalnız ben size bir şey söyleyeyim mi? Aga yani bu setlerle bile harbiden bizi patates etti ha. Bak bu arada diamond'ımızı da alalım. Lan bayağı bir diamond buldum ha. Çok iyi değil mi? Şuraya bak. <laughs> Lan diamond'lar. Abicim kaçta? yirmi yedi diamond'ım oldu. Tamam ya yeter. Lan. Oğlum bu arada hiç üzerimde yemek kalmamış. Dur bir yemek. Lan. Oha oha bir dakika dur dur dur. Arkadaşlar bakın bir pro, tamam mı? Bir pro yani öyle yok golem spawnlayayım. Yok işte oraya birkaç bir şey açayım. Yok işte üç blok geriden geleyim, beş blok ileri gideyim. Böyle bir şey yok kanka. Pro adam böyle gider envanteriyle delikanlı gibi keser aga. Ben bu videoya güzel bir like istiyorum sizden. Bak delikanlı gibi gittim kestim. Hem zor mod oynuyoruz hem de yani tek şansımız var. Böyle bir olaya giriyoruz yani. Bu güven, özveri ve tecrübe ister kardeşim. Olay budur yani. Olay budur. Şimdi e, arkadaşlar öncelikle birazcık e, yemek toplamam lazım. Biraz yemek alayım. Bu arada hava kararmış lan. Pancar, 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 pancar. Şeker pancarı. Bu arada arkadaşlar ben size bir şey söyleyeyim mi? Ee, yani böyle fikirleriniz neler? Neler yapalım? Bak buraya evimizi yaptık, madenimizi yaptık. Oğlum golem bir çekil lan. Ee, bayağı bir olaya girdik arkadaşlar. Şöyle ben bir uyuyayım şurada. Yani fikirlerinizi mutlaka yorumlarda yazın. Hani gelişmek için neler yapabiliriz? Hani buraya nasıl bir kasaba yaparız? Şu kısmı ben boşalttım buradan. Bu arada ben şu Nether yıldızını buraya koyayım. Buradan abi çok güzel bir fener yapacağız. Yani feneri de bence Netherite'tan yapalım istiyorum. Yani böyle güzel Netherite'tan bir fener. Ha? Bence güzel olur aga. Bak Blaze çubuğu falan topladık yayında. Bayağı iyi oldu o. Bu arada benim şunları bir alayım ya ben. Bir dakika dur bakayım bir. Hop. Hop. Lan bunları ben nasıl bloğu çeviriyorduk? Ee, şöyle miydi? Aynen.
Gel buraya. Abi bak şimdi. Aha bir dakika lan, yemeği unuttum. Yemeği alayım dur. Yemek alayım. Açıl. Golem abim ne haber? Ee, arkadaşlar burada şu an yemağımız yok. O yüzden şu darlayı bir doplayıcıyık. Ee, sen mi gel kardeş? Oğlum yani böyle vitir mitir dediler bana. Yok abi gitme taklaya gelirsin falan filan. Ee, patates oldu çıktı kardeşim. Ben daha bu seride kolay kolay taklaya gelmem arkadaşlar. Hatta size bir şey söyleyeyim mi? Şöyle bir challenge yapacağım. Yukarıdan yüz yirmi bloktan tek blokluk suya atlayacağım arkadaşlar. Bak o kadar gaza geldim şu an. Yapalım mı bunu? Böyle bir şey ister miyiz arkadaşlar? Yalnız benim üzerim çok dolu ya. Şöyle bir dakika dur. Böyle bir şey yapalım mı? Bak yani ciddi anlamda olaya gireceğim arkadaşlar. Ben size söyleyeyim yani. Şunları bir atalım. Ee, şu üzerimdekileri ben bir aşağı depoya sallayayım abi. Oradan da güzel bir yemek yapalım kendimize. Abicim şöyle. Burada netherite netherite. Tamam şunları bir sallayalım şimdilik. Işıkları yapıcı yük. Bu arada bu buraları birazcık düzene koydum arkadaşlar. Bence güzel oldu. Ee, sen de gel şöyle kardeşim. Tamam mı? Bak şimdi. Bunu yaptık mı kardeş? Yaptık. Şöyle yemeğimizi de yedik mi? Yedik. Ben şu ışıkları bir alayım. Arkadaşlar şimdi ben bunları böyle koyuyorum ama ya cidden ee, şey falan böyle shader pack falan yapsaydık var ya çok daha güzel olurdu ha. Bunlar böyle biliyorsunuz şey gibi parlıyor böyle bu, burada. Bayağı iyi oluyor. Abi lamba olarak yerleştirelim bence bak. Hop. Bak. Ee, on bir tane mi var abi? Tamam şöyle. Lamba olarak yerleştirelim. Hatta böyle bir blok. <clears throat> Lan dur. Hayır böyle değil. Şuradan kıracağım abi. Bak şimdi çok güzel olacak. Umarım yeter. Yetmezse aşağıda var, alırım. Tamam bak. Tak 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 tak. Evet süper oldu. Bunlar e, biz şu an bright e, şeyini kullanıyoruz ama bunlar bayağı aydınlatıyor arkadaşlar. En azından yaratık maratık da olmaz. Hadi yaratık neyse de maratık da olmaz kardeşim. Aa ulan bunun dibini de aydınlatsam güzel olur ha. Harbiden bak şöyle birazcık ince ufak dokunuşlar yapalım abi buraya. Hoppa hop. Şimdi şu karşıya da bir tane koyalım arkadaşlar.
Aa, lan baltayla. Sarp bu bizim balta. Tamam. Okey. Şu alt kısımları da birkaç tane yerleştireyim ya. Ulan ben buna bir tane şey kurayım mı ya? Arkadaşlar bana yazsanıza. Bir tane shader pack kuralım mı buna? Bak bunlar böyle nasıl güzel parlar burada ya. Böyle R T X modu gibi. Bence efsane olabilir. Evet. Hatta bir dakika şurayı da kazacağım. Tam böyle şey olsun. Ondan sonra simetri hastaları geliyorlar, yorum atıyorlar. Abi şurayı düzelt. Abi burayı düzelt. Kardeşim yapıyoruz işte elimizden geleni. Al işte bak düzelttim mis gibi. Nasıl? on numara. Harika. Ee, şuraları da aslında kapı... Lan! Aa bir dakika aklıma fikir geldi. <laughs> Dur. Tık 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 tık. Bak. Şöyle burayı bayağı bir aydınlatır abi bu. Sen de gel. Oo güzel oldu. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Karlar düşer. Düşer düşer alırım. Hep ismini, hep ismini anarım. Neyse arkadaşlar. Bu ara... Oha. Bu arada e, bana yorumlarda şey yazın abi. En çok e, şey nerede çıkıyor? Enderman. E, bu arada End'e artık gitmeye başlayacağız. Yani e, biraz Enderman keseceğim. Enderman'in gözlerini toparlayacağız. O gözlerle birlikte arkadaşlar olaya gireceğiz. Şöyle bir bakayım ben be. Bizim çevremizde şey vardı. Bu mavi biyomlarda çıkıyor diye biliyorum. Mavi biyomları bulmamız lazım aga. Bakayım bir. Tamam. Hatta bunu istiyorsanız şöyle bir yayında bulalım arkadaşlar. Yayında bulalım. O olaya girelim abi. Yayında biz bayağı bir Enderman avlayalım. Ee, bize bayağı göz lazım çünkü e, portalın yerini de bulmamız lazım. Olaya gireceğiz işte ya, tamam. Arkadaşlar Wither'ı kestik. Gayet güzel oldu.
Şöyle hazırlayalım. Oh.
Teşekkür ederim Cem'cim. Videoyu kapatabilir miyim kardeşim? Teşekkürler. Arkadaşlar videonun devamı için beğenmeyi unutmayın. Daha doğrusu serinin devamı için olaya gireceğiz. Yayınlarda da biliyorsunuz arka plan işleri yapıyoruz. Bayağı da geliştirdik kendimizi. Güzel bir şekilde seri devam ediyor. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.